Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kulüp modunda Hanzo karakterini oynayacağız. Tigreal, Cyclops, Layla, Hanzo, Franco beşlisiyle biz, Estes, Nana, Hanzo, Sun ve Franco beşlisiyle de rakip takım var. Şu an için piklerimiz gayet güzel. Nişancımız var. O yüzden yani bizim için biraz kolay bir maç olacak bu maç ama bakalım. Yine de tabii ki de kesinlik konuşmak doğru olmaz. Şöyle hemen başlayalım. Hocam çektiler bile. Abi kolay maç olacak dedik, hemen öldük. Güzel. Güzel bir başlangıç bizim için. Hemen şuradan ben bir ormanımı yiyeyim buradan. Hemen şuradan manamı da toplayayım güzelce. Abi kulüp modunda gerçekten şu oyunda en çok bu kulüp modunda hangi karakter ile oynamak istiyorsunuz dediğinde tek ve ilk cevap vereceğim cevap Hanzo olacaktır. Onun haricinde herhangi bir karakter pek haz etmiyorum burada. Ama Hanzo gerçekten tamamen bu oyun modu için yaratılmış ve hemen şuradan hocam selamun aleyküm diyelim. Bir gelişimiz belli olsun. Puh! Şu bir hocam. Hocam bekleyin. Geliyorum hocam. Hocam şu bir saniye geliyorum hocam. Şöyle hocam hemen bir puh! Puh! Şöyle hocam 3 hocam. Bir selam verir. 3 kilim alır. Giderim kardeşim. Bizde ortam bu. Şunu çalar mıyız hocam? Çalamadık. Asist geldi. Güzel hocam. 3 kill 1 asist. 4 kill de gayet hoştur. Hocam beni öldürmeye çalışmayın. Bakın ben orman yerim. Ben ormanı sömürürüm. Ormana bayılırım hocam ben. Oo, burada Hanzo geldi. Çok güzel bir ışından attım. Gelme bana. Vallahi tank da kaçtı. Orada Hanzo'ya kill vermedik. Çok güzel oldu. Burada Sun'u görüyoruz. Hemen Sun'a şöyle bir hamle yapalım. Nana'yı öldürebilir miyiz? Çok güzel. Nana'nın pasifi bana gelmeden, Nana'nın kediciği bize gelmeden hemen Nana'yı öldürdük. Bu çok güzel oldu. Abi orada düşecek bizim takım. Düştü. Düşmedi. Çok güzel oldu. Tigreal çok güzel topladı orayı. Hocam oradan bir killer alır mıyız? Hocam burada rakip Hanzo geldi. Şu an için güzel düştük. Rakip Hanzo geldi. Rakip Hanzo güzel bozdu bizi. Hocam sana hemen bir misilleme yapmam lazım hocam ama olmadı. Olmadı. Ah, kıl payıyla kaçırdım be. Neyse olur, sorun yok. No sıkıntı. Burada Franco. Yaklaştın kardeşim, yaklaştın. Gerçekten. Büyüyünce nasıl benim gibi Franco oynarsın, bunun sana eğitimini vereceğim. Hocam ölmeyelim. Ölmeyelim, sakın bana gelme. Çok güzel. Şimdi geliyorum, bekle. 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 Oradaki ne yapıyorsunuz siz orada? Uf, kill gelir mi bize oradan? Hocam 2 kill geldi ama ikisi de tanka gitti hocam ya. Ama bu kadar da olmaz ki be. Abi çok güzeldi ya. Gerçekten bu kadar da olmaz be.
Abi hemen şuradan manamızı yükledik. Birazcık bekleyelim. Bakalım. Orada canları az tank falan görüyorum. Hemen geliyorum. Çok güzel çektin orayı ama şurada bir iki kilim var benim. Çok güzel geldim oraya be. İki kilim alıp çıktım. Easy peasy. Skor 16. Geliyoruz, bekleyin. Hocam manam zaten full, hiç azalmıyor ki. Gerçekten manam hiç azalmıyor. Yine orada bir iki kişi görüyorum. İki kişi görüyorum hocam. Hocam selamünaleyküm. Hocam bir saniye. Seni alabilir miyiz hocam? Puh. Hocam şöyle alalım. Sağ olun. Hocam bu arada öldürme efektini kendi ağzımdan yapıyorum. Hocam bu da farklı bir yetenek tabii. O ne öyle? Oo, beleş misin kardeşim sen? Gel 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 gel. Puh. Bakın görüyorsunuz. <laughs> Abi çok yaşa dediğimiz 3 gün sürmüyor ya. Vallahi çok güzel bir oyun oluyor. Layla sen alır mısın bunu yoksa ben alayım mı? Aldım. Sen alma kardeşim. Hocam beni çekme hocam. Hocam merhaba yine ben. Of. Hocam derbeder oldum. Hocam bende hepsi. Bende. Abi çok güzel. Çok güzel oldu abi orası. Hanzo burada yedi. Franco'yu. Hocam bir sal beni be. Bak öleceksin. Öldü. Orada bir Estes var. Hocam hocam harika bir ışınlanma. Çok güzel bir hareket. Estes bravo. <clears throat> Çok güzel bir ışınlanma geldi orada Estes'ten. Şimdi bir de biz gelelim oraya doğru. Bakalım kimler var kimler yok. Merhaba hocam. Hocam sen ne yapıyorsun burada ya? Ama bu kadar da olmaz ki. Sen ne yapıyorsun burada? Orada bir kilimi aldım güzelce. Güzel. Estes'i düştük. En azından güzel bir desteği düşürdük. 12. seviye olduk zaten. Şu an rakip Hanzo 10 seviye. 2 seviye fark atmışız. Bu bizim için güzel. Ama onun da kötü oynadığını söyleyemem tabii ondan sonra. Ama onun bulunduğu takım itibariyle böyle. Hemen geldim hocam. Hocam sen öldün. Sen öldün Mesut.
Ha, yayın ya.
Mobile Legend. Hocam inada bindi iş. Ya benimsin ya toprağım dedim. Ve sen öldün, ben de öldüm tabii bu arada. Ben de öldüm bu arada. Evet, güzel. Şu an için çok güzeliz abi. Yaklaşık 8000 gold. Rakibin en maksimumu 5600 gold. Orada güzel bir fark atmışız. Level olarak 13 leveliz. Rakipteki en yüksek level 11 zaten. Güzel. Bir kule almışız. Gold'da da team olarak 4000 gold öne geçmişiz. İtemimi çıktım. Bozulma tırpanımı, umutsuzluk kılıcımı, bitmeyen savaşımı da çıktım. Şu an için çok güzelim. Keşke öldürmeseydiniz beni diyeceksiniz. Çünkü full itemli geleceğim. Yani en azından istediğim ilk 3 itemimi aldım. O yüzden şu an hocam geliyorum. Ben bu kulübün sefiri Hanzo Çakır. Geliyorum. Korkun benden, geliyorum. Şu an şöyle bir konumumuzu ayarlayalım güzelce. Orada asistimizi aldık. Ama yetmez. Kill istiyoruz hocam. Hocam kill şuradan. Şuradan bir kill alabilir miyiz hocam? Çok güzel bir kill aldık. Hocam geliyor. Geldi hocam. Hemen onu da keselim. Hocam sen 2. Bir üçüm var mı be hocam? Var be. Neden olmasın be? Gel be. Rakip kardeşim, rakip Hanzo'yu da kestim. Daha neler yapabiliriz ki? Veya daha neler yapalım yani bilemiyorum. Hemen şuradan ormanda keselim. Düz vuruşumuz bile çok güzelleşmiş yani şu anda. 27'ye 13 oldu gene skor. Team olarak neredeyse 8000 bir fark var. Gold farkı. Yani bu maçın zaten başlarken de kolay olduğunu söylemiştim. Kolay olabileceğini. Hocam killer gitmeden merhaba hocam. Şuradan bir killimizi alalım hocam. Hocam ikinci killimizi de alalım hocam. Double'ımızı atalım. El alem bu ne demesin hocam. Hocam öleceğiz. Hocam öldürelim hocam. Ah, iki kill daha vardı orada. Arkadaşlarım aldı ama olsun. 2 kill 2 asist çok güzel oldu benim için. Çok güzel abi. Ya bu oyun modunda Hanzo bir başka be. Gerçekten başka bir karakter bu oyun modunda. 31-14 oldu. <clears throat> Artık ana base kuleleri kaldı. Oraya da vurmaya başladık. Birazcık vurmasalar da team'im kill alsak ya. Hocam. Hocam. Kendi karakterime acımıyorum hocam. Çok acımasız olmuşum be. Gerçekten çok acımasız olmuşum ama rakip zaten baseden doğup doğup gelip ölüyorlar burada. Onlar için de yapacak bir şey yok. Talihsiz bir Herodar denk geldi yani. Ben yine buradan kill alabilirsem yine şöyle bir geleyim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim hocam. Hocam buradan kopardık. Bir killimizi kopardık hocam. Hocam sen benimle oynayamazsın ama ben seninle oynarım, bak bunu bil. Ben seninle gayet güzel oynarım. Çok güzel. Abi gerideyim. Ben gerideyim. Takım önde ama ben ta neredeyim görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ben ta kendi kulemdeyim. Ta oraya müdahale ediyorum ama bu oyun büyük ihtimal burada bitecek. Evet, çok az kaldı bitmesine. Evet, kolay olacağını söylemiştim. Zaten takımım da vurmasa bile minyonlar o kuleyi alacaktı. Abi güzel bir maçtı bizim için, Hanzo için. Bu oyun modunda en sevdiğim karakter. 20 kişi öldürmüşüz. Bir kere ölmüşüz. O bir kere öldüğümüzde de güzel itemlerimizi çıktık. 11 kere asist yapmışız. 15.1 puanla bize MVP'liği vermiş. Güzel. Bakalım. Gerçekten güzel hasar vermişiz oyun içerisinde baktığımızda. Tabii ben kule hasarına pek fokus değildim. Tamamen kill endeksliydim bu maç. O yüzden yani takımına baktığım zaman da onların da eline koluna sağlık diyelim. Ne diyelim. Evet. Bir Hanzo videomuzun daha burada sonuna geldik. Kulüp oyun modunda güzel, keyifli bir maçtı. 37 kill almışız toplam takım olarak. Nereden baksanız bir 31 kill'e ondan sonra katkı sağlamışız burada. Güzel oynamışız. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu izlemeyi, izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kalın sağlıcakla.